Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar krallar kardeşlerim hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız kralsınız. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Bayern Münih yıldönümü kampanyası hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar Fenerbahçe Roberto Carlos çok bekleyen kardeşlerimiz var. Galatasaray'da Turan kampanyasını çok bekleyen kardeşlerimiz var. Bunlar alakalı da ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Pusuda kalın derim. Onun için bunu da gösterdim. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar oyuna bir güncelleme bekleniyor. Ayrıyeten Bayern Münih yıl dönümü kampanyası da gelmesi bekleniliyor. Bayern Münih yıl dönümü kampanyasında da arkadaşlar Arjen Robben ya da arkadaşlar bedava bir şekilde 106'lık RUMMENİGGE gelmesi bekleniliyor. Bununla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim açıkçası. Bu arada arkadaşlar dün de efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızdan mevcut. Ayrıyetten arkadaşlar Konami tarafından bizlere verilmesi beklenen yeni etkinliklerimiz de var ve yeni teknik direktörlerimiz de var. E-futbol mağazasına bildiğiniz üzere yeni oyuncular eklendi. Bu noktada gayet başarılı olduğunu düşünüyorum Konami'nin. Lakin arkadaşlar istediğimiz oyuncular eklendiğini düşünmüyorum. E-futbol mağazasına da arkadaşlar şu şekilde Simone'yi vesaire görüyorsunuz. E-futbol mağazasında arkadaşlar nasıl MSN üçlüsü top açılımı olarak geldiyse şu şekilde de arkadaşlar birazdan göstereceğim. Şu şekilde oyuncuların eklenmesini beklerdik. Mbappe gibi vesaire. Bu noktada da gerçekten tamam iyi hoş ama hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu arada arkadaşlar her akşam canlı yayın açıyorum. Canlı yayınlarımızda da sizlerin o efsane kadrolarınızı yorumluyorum. Fiyat biçiyoruz. Ondan sonra kadrolarınızı göstertiyoruz. Sizlerle maç yapıyoruz. Top açılımı yapıyoruz. Hepiniz de akşamki canlı yayınlarımıza beklerim. Bu aralar bayağıdır canlı yayın açamıyorum. Farkındayım. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar ama bu akşam bir canlı yayın açmayı planlıyorum. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Şu şekildeki arkadaşlar e-futbol mağazasına eklenecek olan oyuncuları da görüyorsunuz. Şimdi burada da arkadaşlar e-futbola eklenen yeni isimler var. Datalar eklendi. Yani datalar eklendi demek ne demek? Hemen cevaplayayım.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyuna ekleniyor ama top açılımı vesaire olarak daha gelmiyor. Ama bu da gelmeme ihtimalinde değil yani. Hemen her zaman getirebilme ihtimalinde. Yani oyuna ekleniyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim kısacası. Bu noktada da eFootball mağazasını olsun, eFootball'u gol olduğu olsun, eFootball'daki arkadaşlar top açılımları olsun getirebiliyor. Bu eFootball'a eklenen yeni isimlerden bir diğerisi arkadaşlar nedir diye soracak olursanız tabii ki de arkadaşlar Roberto Carlos ve Arda Turan, bu iki isim eklendi. Birisi Fenerbahçe'den, birisi Galatasaray'dan. Hatta diyorlar ki gol oldu ya arkadaşlar. Quaresma ve bu noktada kimi diyorlardı? Sneijder, Alex, 3 tane 3 büyüklerden arkadaşlar 3 büyük isim gelmesi bekleniyormuş gol oldu ya da. Bununla alakalı bir bilgilendirme var. Sergio Agüero'nun da arkadaşlar Manchester City kartını görüyorsunuz. Sizler nasıl buldunuz? Değerlendirin. Arsenal'ın Henry'i görüyorsunuz. Eden Hazard'ın zaten top açılımını yaptık, görüyorsunuz. Yani bu isimlerin arkadaşlar gelmesi iyi oldu. Şimdi çoğu kardeşimiz de Robert Baggio, Batistuta, Costa gibi isimleri bekliyor. Ayrıyetten Platini, Cantona, Forlan gibi isimler de yer alıyor. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami Tsubasa kartları getirdi. Ve bu Tsubasa kartlarından bedava bir şekilde Lionel Messi, Neuer vesaire isimler getirdi. Tsubasa Lionel Messi, Tsubasa vesaire işte Wakabayashi, Neuer vesaire bu isimler getirildi. Ama benim demek istediğim şudur ki arkadaşlar, Konami tamam Tsubasa kampanyasında bedava bir şekilde oyuncular verdi. Orasını tartışmayacağım sizlerle. 4.2.0 güncellemesi de geldi bu kampanyada. Ama dediğim gibi Konami tarafından da şu bir gerçek ki arkadaşlar, Konami bizlere hediyeleri veriyor, kampanyaları veriyor vesaire geliyor ama yani gerçekten bu noktada Tsubasa kampanyaları sizce iyi mi oldu yoksa nasıl oldu? Chat'e yorumlara yazın. Şu şekilde bir Tsubasa kartının Forlan, Platini gibi, Batistuta gibi arkadaşlar isimlerin gelmesi de bekleniyormuş. Platini, Cantona, Forlan, Batistuta'da olur. Roberto Carlos'a değinecek olursak arkadaşlar bu noktada Roberto Carlos ya futbol mağazasına eklenilecek ya da bir tane top açılımı olarak gelmesi bekleniyor. Türkiye sunucularına da gelebilir sadece arkadaşlar. Türkiye'yi ilgilendiren Fenerbahçe, Türkiye'yi ilgilendiren Galatasaray, Türkiye'yi ilgilendiren Beşiktaş, Trabzon gibi bu isimler gitti arkadaşlar. Tabii de sadece Türkiye sunucularına gelebilir diye bir bilgilendirme de var açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim aklıma gelmişken, videomuzun başına gördüğünüz lakin atlayanlar için, anlamayanlar için tekrardan dile getiriyorum. Yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da Katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Bunu da belirtmek istedim açıkçası. Şu şekilde baktığımızda da arkadaşlar Konami'nin Bayern Münih kampanyasında bizlere vermiş olacağı hediyeler de bu şekilde olacağını düşünüyorum ve genel bir bilgilendirme olarak getireceğini düşünüyorum. Bayern Münih kampanyasında Müller de çok ön planda. Bunu da düşünmek lazım arkadaşlar. İnşallah yani ne bileyim Müller'li, Robben'li, Rummenigge'li, yani Bayern Münih'in yıldız isimleri Neuer'de var açıkçası. Güzel. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizlerin görüşleriniz de çok önemli bu benim için arkadaşlar. Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza lütfen katılım sağlayın. Güzel etkinliklerimiz, güzel kampanyalarımız da oluyor canlı yayınlarımızda. Hepinizi beklerim canlı yayınlarımıza da. Yani dediğim gibi bu Konami tarafından şimdilik arkadaşlar Bayern Münih yıl dönümü kampanyası ve 4-3-0 kış güncellemesi hakkındaki bilgilerimiz de dediğim gibi bu şekildeydi. Sizler de videolarımızı beğenmişsinizdir inşallah. Kanalımıza like atıp yorumlar kısmında da desteklerinizi belirtirseniz, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Diyeceklerim buraya kadardı. Bana ulaşmak isteyen kardeşlerimiz Instagram hesabımız Pes Samet Aydoğan, TikTok hesabımız Samet Aydoğan YT'den ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Sponsorluk bilgileri için Instagram sayfamız Pes Samet Aydoğan'dan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.